Tebrik ederim, bu videoyu seyrediyorsun. Neden böyle söyledim? Bak ben 11. sınıfları çok seviyorum. Açık açık söyleyeyim. 11. sınıflar, özellikle bilinçli 11. sınıflar var ya, tadından yenmez. Bu videoyu seyrediyorsan bu zamanlarda sen bilinçli bir öğrencisin. Bak dikkat, derece yapacaksın. Bu dediklerimi uyguladığında olacak. Hocam iddialı değil mi? Bak erkenden yola çıkıyorsan ve doğru çalışıyorsan derece yapmamak daha imkansız. Başarılı olmamak daha imkansız. Allah göstermesin, başka şey olabilir filan. Anca öyle. Diğer türlü başarıyı elde edersin. Lütfen bu videoyu dikkatli şekilde seyret. Dediklerimi de askıya alma. Birebir uygula, çalış. Çok güzel sonuç alacaksın. Hocam sen yaptın da mı söylüyorsun? Evet, Türkiye'de ilk 2000'e girmiş bir abiniz var. Daha önce güzel dersini çalıştı. Bu işleri halletti. Özellikle ben 11. sınıfın sonunu ve yaz tatilini iyi değerlendirdim. Rahat rahat ilk 2000'e girdim. Sen de rahatlıkla bunu yapabileceğini düşünüyorum. YKS 2026 tayfa, hadi başlayalım. İlk olarak sana bu sınavın mantığından bahsedeceğim. Bak genel geçer şeyler söylemeyeceğim. Önemli şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar TYT ve AYT'yi iki ayrı sınav gibi düşünüyorsunuz. Ayrı çalışıyorsunuz. Ayrı bir efor sarf ediyorsunuz. Arkadaşlar TYT, AYT bitişik bir sınavdır. TYT bu işin temelidir. Özellikle sayısalcıysanız. Şu an biliyorum herkes AYT çok önemli. AYT şöyle, AYT puan getiriyor. Arkadaşlar bence önemlisi TYT. Temelin iyiyse, iyi işlem becerin varsa, sayısal için söylüyorum. Tıkır tıkır işlem yapıyorsan, problemlerin iyiyse, temel kavramların iyiyse, üslü köklüğün, eşitsizlik kurma, denklem kurma, bunları çok iyi yapıyorsan AYT geldi kötü olsun. Burada AYT'yi halletmek o kadar kolaylaşıyor ki. Çünkü AYT öğreniyorsun, çat üstüne işlemleri koyuyorsun, olup bitiyor, sonuca ulaşıyor. Bu kadar kolay bir ders oluyor. Ama TYT'n kötüyse var ya, AYT'de uğraşırsın uğraşırsın, netler yerlerde. İstediğin sonuç bir türlü gelmez. O yüzden TYT bizler için önem arz ediyor. İyi çalışmamız gerekiyor. Ayrıca TYT hemen oturup da dersimi çalıştım da full çekeyim diyebileceğim bir yer değil. Konuyu öğrenmek yetmez. Konu üzerinde bol soruyla pratik yapılması gerekiyor. Ondan sonra sana gülümser. E hocam bunlar ne işimize yarayacak? Bu mantığı iyi bilirseniz nasıl çalışacağını da ona göre kurgulayabilirsiniz. Biraz sonra size kurgudan bahsedeceğim. Aklındaki hataları da gidereceğim. Öncelikle senin o güzel aklını bir okuyalım. Ben seni biliyorum neler yapmak istediğini. Şu an ben sadece 11. sınıf derslerini çalışmalıyım hocam. İyi çalışayım. Ondan sonra yaz tatili var ya hacı. Full artı full TYT çalışırım. 12. sınıfta ise AYT çalışır, derece yaparım. Oh ne güzel dünya. Mantıklı görünüyor mu? Evet. Kurumların çoğu sana yazın full TYT'yi halledeceğiz diyecek mi? Evet. Dershaneye yazılmaya gideceksin. Yazın halledeceğiz TYT diyecek. Herkes TYT TYT konuşacak yazın. Şu an kimse TYT'yi konuşmayacak. Şu an zaten 11. sınıfla boğuşuyorsun. Yazın TYT'yi öğreneceksin. Full olacak TYT. Hiçbir sıkıntı olmayacak. 12'de derece yapacaksın. Peki gerçeklerin bundan haberi var mı? Sana acı gerçeklerden bahsedeyim. Yüzlerce öğrenci bu hataya düşüyor. Sen bu videoyu izliyorsun, inşallah düşmezsin. TYT sadece konu çalışmayla net getirmez. Yaz tatilinde 2-3 ay sana full artı full Kurumlarda belki kendin TYT gönderecekler. Bütün konuları verecekler sana. Konuyu alacaksın. 3 ay sonra denemeye gireceksin. Abi 40 soruluk TYT matematikten 10 tane yapacaksın, ben sana söyleyeyim. Koca TYT'den belki 20-30 tane net çıkartacaksın. Şok olacaksın. Ulan biz koca yazdır ders çalışıyoruz. TYT çalışıyoruz. Netler niye yerlerde? Arkadaşlar TYT konu çalıştım diye fullenmiyor. Biraz önce söyledim. O zaman TYT pratik gerektiriyorsa TYT'ye birazcık stratejik çalışacağız. Şimdi tamam, TYT yazın çalışırken 11. sınıf kitap açmadık. 11. sınıf konuları da gitti mi? Gitti. 12. sınıfa geçti. TYT netleri yerlerde. AYT neredeyse hiç yok zaten. Bayağıdır çalışmıyorsun. Yüzünü açmadın. Son aylarda ne oldu? Hepsi sıkıştı. TYT de yok elimizde. AYT de yok. Hiç hayal ettiğin gibi olmuyor. Sonuç ne oluyor biliyorsun? Hüsran. Son 4 ayda bir daha başlıyor. Çalışma, savaş vesaire. Sonuç mezun. Tamam hocam, o zaman ne yapacağız? Bak adım adım anlatıyorum. Ben bunu kendim yaptım, başarılı oldu. Bir sürü öğrenci de uyguladık. Onlar da başarılı oldu. Sen de olacaksın. Çok da zor bir şey yok aslında. Sadece küçük bir mantık bakış açısı değiştirme ile çok şey değişebilir. Bir şeyin nasıl yapılacağını bilmek çok önemli. Dünyanın en güzel arabası vardır altında ama sürmesini bilmiyorsan ne işe yarar? Çok zeki bir öğrenci olabilirsin. Türkiye'nin en iyi dershanesine, en iyi özel okuluna yazılmışsındır. Bazı şeyleri bilmiyorsan sonuç doğurmaz. Sana söyleyeyim. İyi biliyorsan da sonuç doğurur. Altında böyle külüstür araba vardır ama hedefine varabilirsin. Anlatabildim mi? Yani dershanem yok hocam, o yok bu yok, ben ne yapacağım? Hiç bunlar problem değil, emin ol. YouTube'da bir sürü ücretsiz kaynak var. Çatır çatır derece yaparsın. YKS başladı bir kere. Bunu bir yazalım. YKS yazın Eylül'de Ekim'de başlamıyor. YKS 11. sınıfta başlar arkadaşlar. Derece yapacaklar için söylüyorum. İyi yerlere gelmek isteyenler için. Çalışma saatini artık arttır. Ben 11. sınıfım havasından çık. Ben bir YKS öğrencisiyim. Günde 7 saat 8 saat ders çalışmalıyım diye bu havaya girmeye çalış. Birden belki bu saatlere çıkamazsın ama adım adım yukarı doğru çıkacaksın. O zaman TYT çalışmaya hemen başlayacak. Hocam 11. sınıf, 11. sınıfı zaten çalış. Günde mesela şu an muhtemelen 3-4 saat veya 2-3 saat çalışıyorsun. 11. sınıfı kaynat. Ama kenarda ciddi ciddi, öyle yarım yamalak değil. Belki günde 3-4 saatini ayırarak TYT çalışmaya başlamalısın. Eksik konular varsa takır takır dinleyip halletmen gerekiyor. Çalışma programını ona göre yap. Mesela yaza kadar TYT'yi bitireceğim, şunu şöyle yapacağım vesaire diye planla. Hocam benim programım yok. Bizim kaliteli PDF programlarımız var. Baskı halinde değil, ben çıktı aldım. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Sana kalmış. Yani bunlar zorunlu değil tabii ki de. Hocam ben uğraşmak istemiyorum. Hazır istiyorum. Sitemizde var. TYT'si, AYT'si, 3 ayda, 4 ayda, 5 ayda hepsi var. Ben biraz daha kısa süreli getirdim ama hocam ben yaza kadar bitireceğim. İşte 4 aylık, 3 aylık istiyorum. Hepsi var. Sadece haftalık istiyorum. Haftalık var. Hocam haftalık artı günlük olsun. O da var. İçinde YouTube hoca tavsiyeleri var. Konularınız var. Kaynak tavsiyeleriniz var. Ne çalışacağım derdine son veriyoruz. O hafta bitirmen gereken konular var. Sonra hangi gün hangi konulara çalışacaksın? Tek tek yazdık. Bir gün telafi gününüz var. Böyle güzel portatif programlar. Bir de aynı programların premium versiyonları vardır. Bunlar biraz daha detaylıdır arkadaşlar. Çalışma programı, rehberlik artı planlayıcı. Hocam ben aynı zamanda planlama defteri olarak da kullanacağım. İçinde her şey olsun derseniz bu programlara mutlaka göz atın. Bu programlar Biraz kalındır. Mesela bu 156 sayfa içinde yok yok. İşte 2 ayda TYT biter mi? YKS nedir? Ders nasıl çalışılır? Çalışma programı nasıl yapılır? Soru nasıl çözülür? Disiplin nasıl sağlanır? Tekrar nasıl yapılır? Tek tek uyku düzeni dahil hepsini yazdık. Sizlere tarif ettik. Konularınızı tek tek yazdık. Ünite ünite ayırdık. O ders nasıl çalışılır? Konu konuda tek tek buraya yerleştirdik. Hangi konudan kaç soru çıkıyor? O konuların da tek tek nasıl çalışılacağını yazdık. Hocalarımız neler? Hangi seviyedeki öğrenciler hangi hocaları dinlemeli? Kaynak tavsiyeleri, her kaynağın içeriği nasıl olduğunu belirttiğimiz çok detaylı bir program. Türkiye'de ilktir. Daha fazla detaylısını, daha güzelini bulamazsınız iddia ediyorum. Bak burada haftanın planı var. Burada haftanın konuları var. Sonra her gün hangi konular çalışılmalı tek tek yazdık. Günü 3'e bölüyoruz. Verimli bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Hocam benim okulum var. Ona göre de burada özelleştirebiliyorsun. Tek tek belirttik. Hepsini düşündük. Pazar günü de tekrarlarınız var. Tekrarlar da düşünülmüş. Hangi konulara çalışacağım tekrarda? Onları da yazdık. Hocam nereden ulaşacağız bunlara? Google'a Çalışma Odam yazarsanız Çalışma Odam TV internet sitemizi bulabilirsiniz. Video açıklamalarına da bırakıyorum. Çalışma Odam diye zaten Instagram, YouTube nereye ararsanız arayın biz çıkarız. Tamam hocam programı da yaptım. Yaza kadar TYT'nin konu işini hallet. Bak TYT konu işi ayrıdır, soru işi ayrıdır. Konuyu hallettiğinde daha %30'unu hallettin. %70 bu işin, şuraya yazalım. %70 bu iş soru işidir. Söyleyeyim. TYT için söylüyorum. O zaman yaza kadar TYT'yi bitirirsen müthiş, bomba. Yaz tatilinde bak toplulukla hareket etme. Yaz tatilinde herkes ne yapıyordu? TYT çalışıyordu. Sen diğerlerinden farklı bir şey yapacaksın ki derece olsun. Ha, sen de herkes gibi yol çiziyorsan, onlar gibi davranıyorsan, sınıfındaki herkes şimdi yazın TYT çalışacak. Ben de yazın TYT çalışacağım. Sen de derece yapamayacaksın. Diğerleriyle aynı olacaksın. Toplulukla hareket eden sonuç ne olur? Topluluk şeklinde derece yapan gördün mü? Hayır. Bir avuç insan yapıyor. Demek ki onlardan farklı şeyler yapıyorlar. Ne farklı yapıyorlar? Al bak anlatıyorum. Yaz tatilinde TYT sorusu çözerken mesela zamanının %40'ını %50'sinde TYT sorusu çözüyorsun. Millet daha konu öğrenirken sen AYT başlayacaksın ha. Sitemizde var, AYT programını al başla. Yaz için söylüyorum. Ya da kendin yap. Tamam. Yaz tatilinde AYT'yi de bastırdın ve çalışma saatin çok yüksek olacak. Sağda solda zaman kaybetmiyorsun. Masa başındasın. Soru çözüyorsun, konu çalışıyorsun. Soru çözüyorsun, konu çalışıyorsun. TYT temelinde olduğu için konuları öğrendin. AYT zaten hızlı ilerler. AYT'de çok soru pratiğine de gerek yok. TYT'niz sağlamsa AYT tıkır tıkır devamı gelecek. 12. sınıfın başında da AYT biter. Yani Eylül, Ekim, Kasım en geç AYT konuları da bitmiş olacak. Abi kingsin sen. TYT konuları bitmiş. TYT hiç bırakılmaz. Sürekli kenarda soru çözülecek. Ondan sonra AYT konuları da bitmiş. Hocam 6-7 ay ben ne yapacağım? Soru bankası bastıracaksınız. Soru bastıracaksınız. Arkadaşlar konu görerek, konuları dinleyerek derece yapan daha olmadı. Sen de ilk olmayacak. Konuyu dinleyip piyasadaki kaliteli bütün soru bankalarını bitiren öğrenciler var ya, işte onlar derece yapıyor. Bak derece yapmış bir öğrenciye git. Kaç soru bankası çözdün? İşte matematikten bir tane çözdüm, bulamazsın. 4 tane, 5 tane, 6 tane. Kimi 10 tane deviriyor arkadaşlar. İşte derece böyle yapılıyor. Derece öyle kolay bir şey değil. Ben bir dershaneye yazılayım. Onlar bana anlatsın. Atayım hafızaya. <laughs> Beyin bedava. Hop fullleyeyim.
Böyle bir dünya ne yazık ki yok. Olsa güzel olurdu ama üzgünüm. 12. sınıfın ortasından itibaren sadece soru çözeceksin. Hop derecesi. Hem bu kadar basit hem bu kadar zor. Zorluğu nerede? Bugünden başlayıp düzenli ders çalışmak zor olan. Bunları yaptığınızda da 12. sınıfta insanlar stresten affedersin canı çıkarken sen keyifli bir şekilde dereceye gideceksin. Bak ben 12. sınıfın son 2-3 ayını hatırlıyorum. Ya benim keyfim yerindeydi. Sadece deneme çözüyordum, soru bankası deviriyordum. Millet stres, kazandık, kazanamayacağız bilmem ne. Ben sorumu çözüyordum, hayırlı işler. Bilmediğim konu yok. Çıtır çıtır soru çözüyorum. İlk bölüm için zaten aylardır soru çözmüşüm değil mi? Sizin de keyfiniz böyle olsun. Hocam neden böyle çalışıyoruz? Anlattık ama özetleyelim. TYT konu çalışması yeterli değil. TYT ne istiyormuş? Çok pratik. Tekrar tekrar vurguluyorum. Çünkü bu gözden çok kaçıyor. Soru bankası bitmelidir. Soru bankasız olmaz. TYT'nin özü başı sorudur. Mantığı anladığını düşünüyorum. Hocam nasıl ders çalışacağım? Programların detaylarını nasıl yapacağım? Tekrarları nasıl yapmalıyım? Bunun için de zaten YouTube kanalımız var. Ücretsiz tonla rehberlik var arkadaşlar. Gidip izleyin. Her konuyla ilgili bulabilirsiniz. Kanalıma da üye olun. 12. sınıfta işe yarayacak. Ayrıca siteme de gidin. Sitede sadece çalışma programları yok. Online programlar var. Hocam hiç ders çalışamıyorum ben. Ders çalışma alışkanlığım yok. Disiplin kampı var. Tekrar yapmak için tekrar havuzunuz var. Sayaçlarınız var. Oturup ders çalışabileceğiniz. Rehberlik alanı var. Ne yapacağım, nasıl çalışacağım? Belki YKS'yi bile tam detaylı bilmiyorsun. YKS nedir? Hepsi burada detaylı sizlere anlattık. Videolu anlatımlar. Sıkılmazsınız. Dinler geçersiniz. Hocam sitemize nasıl ulaşacaktık? Google'a ne yazacağız? Çalışma odam yazacağız. Bizi bulacaksın. Son olarak çevreye dikkat et. Herkes, kurumlar dahil sana ilk başta dediklerimi diretecekler ve kendinden şüphe edeceksin. Diyeceksin ki ya kurumlar farklı söylüyor hocam. Çevremdekiler farklı söylüyor. Bir sen mi biliyorsun doğru? Ben de diyorum ki git kuruma. Kurumun kendisi derece yapmış mı? Sana söyleyen kişi bunu derece yapmış mı? Derece yaptıysa dinle. Ondan sonra git arkadaşlarına. Arkadaşın matematikten full mi çekiyor? Derece mi yapıyor? Denemelerde birinci mi geliyor? Dinle. Gelmiyorsa dinleme. Çevre, çünkü herkes her konuda fikri var. Ya adam hayatında daha matematiği bir kere fullememiş. 40 sorudan 10 tane bile yapmamış. Matematik hakkında sana bir şeyler söylüyor. Şunu yap, bunu yap. Aman diyor problemleri çözme diyor. Unutursun diyor. Yıl sonunda çözersin. Aman diyor şimdi paragrafa başlama. Şimdi TYT mi çalışılır? Herkes bir şeyler söylüyor. Ağız olan konuşuyor. Lütfen herkesi dinlemeyin. İşi bilenden öğreneceksin. Uçağı kullanmak istiyorsun. Sen gidip de Formula 1 pilotuna gidersen sonuç alamazsın. Belki kendi alanında çok iyidir ama uçakla ilgili hiçbir bilgisi yok. Diğerlerinden ayrılman lazım. Farklı şeyler yapman lazım. Tekrar ediyorum. Yaz tatili çok önemli. Yanlış değerlendirirsen sonu kötü olacak. Neden? 12. sınıf zaten çok yoğun. Yaz tatilinde yanlış geçirdiysen 12. sınıfta dershanen, okulun, özel ders neyse artık dolu dolu yığın yığın zamanın olmayacak. Dağılıp gideceksin. Binlerce öğrenci böyle dağılıyor. Unutmayın, tekrar ediyorum. Diğerleriyle aynı şeyi yaparsanız derece yapamazsınız. Diğerlerinden farklı şeyler yapıyorsan, herkes sana şaşırıyorsa, niye böyle yaptığını anlayamıyorsa işte sen dereceye yaklaşıyorsun demektir. Umarım senin için faydalı bir video olmuştur. 2026 tayfa, bizi takip edin. Yakında görüşürüz.